Merhaba arkadaşlar, oyun ve macera kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gözler oyunu yani Eyes oyunu oynayacağız. Canavarlar konumunu görmek ve uzak durmak için göz sembolünü kullan. Devam et. Lütfen bekle diyor arkadaşlar. Başladık.
20 tane çuval toplayacağız arkadaşlar.
Evet.
Bu arada altta link koyacağım, oradan katılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayın.
Şimdi şunu alayım. Burada da bir şey varmış. Burada da bu var.
Tam tamına 2 tane 3 tane topladık.
Oo, 3 tane topladık bile valla.
Helal bize.
<laughs> Burada bunda ne var? Bir şey varmış mı? Çözemedim. Bir dakika arkadaşlar. Burası açılıyor mu şimdi? Çıkalım hadi bakalım. Kesin ağlayacağım. Şunu da alayım da.
Şimdilik bize bir tane kullan demek istiyor herhalde. Evet.
Şuna bir bakayım ben. Bu niye sallana sallana yapıyor ya? Bu nerede? Bizim olduğumuz. Vallahi geliyor. Şuraya saklanayım. Bir tane daha göz lazım.
Şuradaki şeye, şuradaki şeyi al.
Heh.
Üst katta, üst katta.
Bizim olduğumuz yerde mi ama?
Hayır, üst katta. Bizim bir üstümüzde.
Sen nereden anladın lan?
Şu an üst katta çünkü yerler öyle, hadi. O üst kattaki her şeyi alalım.
Oo 5.
Anam testere.
Testere çıktı, tövbe estağfurullah. Testereyi ne yapacağız? Yorum yazın arkadaşlar, testereyi ne yapacağız? Başka göz yok. Şuradan şöyle bir kaçayım.
Ne?
Bismillah. Ah, yok.
Kar.
Vallahi geliyor. Yemin ediyorum geliyor.
Kapıyı sen açmadın.
Lan neredeyim lan?
Sen aldın. Hiçbir yere çıkma.
Ya göz de yok. Şurada saklanalım. Arkadaşlar videoyla göz alıp gelelim hemen. Evet arkadaşlar, 3 tane göz aldık. Şimdi bir bakalım.
Üst kat mı?
Neresi ki bura?
Üst katı.
Benim olduğum yerde.
Tam bizim olduğumuz yerde. Bir daha izle, bir daha izle. Tam bizim olduğumuz yerde hiç çıkma. Biz burada bugün yaşayalım.
Allah'ım bismillah bismillah. Vallahi ben açmadım. Ben yaklaşmıyorum. Gitti. Ya Allah Allah Allah, korkumuz var, bir tek Allah'tan korkarız. Ondan korkmayız, alt tarafı hayalet. Öldürür geri canlanırız. Şaka yaptım tabii. Vallahi şakaydı.
<laughs> Biz çuvalları unuttuk şu an herhalde.
Yo, alıyorum ben çuval. Bak.
O kadar şey olduk ki.
Çuval sevmiyor.
Tüylerim ürper ürper oldu.
İnsan oraya da çuval koyar. Ay, çok kötü korkuyorum şu an. Arkadaşlar ses gelebilir. Aha geliyor.
Heh, aşağıya indi.
Aşağı katta. Aşağı katta biz gezelim. Ben çoğul evliyim.
Ses gelebilir arkadaşlar. Babam televizyon film izliyor. Üst katta da değil, değil mi?
İnşallah, inşallah. Yok üst katta değil, yardır. Sen bence bir daha izle.
Ya var ya.
O neydi?
Şu an korkuyorum ben.
Testereyle
Bence biz bu bölümü töbe geçemeyeceğiz. Çünkü ben şu an çok korkuyorum. Anasını. Çık lan. Şurada bir şey olacak. Ha.
göz izle. Aşağı kattayla.
Ateş hala yanıyor. Hala açtı.
Aşağı katta, aşağı katta.
Anne.
İzleme bir daha.
Bismillah.
7 tane topladık şu ana kadar.
Ya hiç toplamadım ki. Neyime yarayacak 20 tane?
Üst katta. Biz neredeyiz?
Allah Allah.
Biz de üst kattayız.
Lan alsana.
Biz öldük he. Biz de üst kattayız, o da üst katta.
Ya sen nereden biliyorsun onun üst katta olduğunu?
Üst katta da üst katta diyorsam üst kattadır.
Hayır, üst katta değil.
Üst katta.
Ya sen nereden biliyorsun? Beni korkutmak için yapıyorsun değil mi?
Gerçekten üst katta ama.
Zaten şu an korkuyorum da.
Yerler aynı bak gördüğümüze göre.
Ya alt tarafta yerler normalde de aynı.
Alt tarafta.
Bismillah, bismillah, bismillah. Aha vallahi geliyor. Şuradan gideyim.
Gülme sesi çok geldi.
Bence biz bunu reklamla falan geçebiliyoruz mu? Heh, kapat. Bir tane oda bulunca ben rahat oluyorum. Burada da bir yer var. Lan!
Tuvaletin içine
Geldi zannettim.
iki tane var. İzle direkt bence. Şurada bir tane daha var.
Hani?
Arkada.
Hani ya?
Arkada. Yukarı bak.
Ya hani?
Anam yokmuş, ben yanlış görmüşüm. O da canımızı yükseltmek için herhalde.
Çok önemliydi.
Hayat meselesi üst katta.
Gizem'in alt katıydı. Alt kata nasıl gidiliyor? Gitmeyelim, vazgeçtim.
Kapıyı kapattım.
Kapattım. Ha. Göz şeyi yok ha. Ha böyle kaldı.
Göz var mı?
Aferin.
Evet. Aferin bize. Haber göz olsaymış ya.
Ben zaten şu an korkuyorum.
13 tane. Bunlar bize az.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım neredeyim.
Aşağı katta, aşağı katta. Çarpıya bas. Aşağı katta değil.
Ya sen nasıl ezberledin bu odaları ya? Biz o kadar çok oynamadık ki.
Aşağı katta değil. O buralarda değil.
<laughs> Al bismillah, fareymiş.
Fare fare. Aşağı kata inme, o aşağı katta.
İyi de buralara geldim ben.
Bilmiyorum artık, o aşağı katta bir yerde. En aşağı katta o. Bizim bir altımızda doğduk ya. Onun bir aşağı katında.
Ya sen nasıl ezberledin her yeri?
Oraya gir.
Şuralara falan girek.
Kapat orayı.
Kapanıyor zaten arkamda.
Şurada bir şey var.
Heh. Kaç oldu? 14, 15. Heh, iyi var.
Aynen biz iyi.
Bir oldu da bu ne?
Bir numara.
Bir numarayız.
Bak. Nerede şu an izle. Üst katta.
Al işte al. Heh. Kesin buraya geliyor.
Ne yapacağız?
Ben neredeyim? Dön.
Aşağı kata iniyor.
Aferin sana. Aferin akıllı. Bak bir daha gelmesin. Neyse. İddiaya girmeyelim.
Abla aşağı orada şey var. Arkada kasa vardı ya. Herhalde.
Bir dakika. Hayır bismillah. Geliyor.
Arkada kasa var.
Geliyor geliyor. Arkada ne bana ne kasadan.
Orada vardır da. Gelmiyor. Kaç tane yukarıda? 16 tane.
Eşyalar kıpırdıyorsa geliyordur.
17, 18.
Bu ne? Ne lan? Mum.
Mum gitmiştik biz bir yere.
Bir şeyler diyor, bir şey anlamadım ben. Bu ne?
Günlük.
Lanetini görüyorsun. Bu koşu da. Ha bu da şeymiş. Tamam.
Anam benim
Ya işte bak burada bak. Sesler böyle olunca burada oldu anlaşılıyor. Kesin öleceğiz.
Kaçacağım.
Evet arkadaşlar biz çıkıp geldik hemen. Şu an nerede? Alt katta.
En aşağı katta.
Ha burada da yer var. Bu açılmıyor.
Kilitli. Bir şifre bul.
Ne oluyor lan?
O geç. Şey diyor işte ya.
Buraya girdik mi biz? Bu evin bir resmi. Ya çok kötü korkuyorum. Şunu alabiliyoruz mu? Anam onu da aldık. Şuralara bir hemen şuraya bakabiliyoruz mu?
Şu an bir daldım izliyorum.
Şu an ben de korkuyorum.
Bir bakalım.
Nerede?
Bir aşağı katımızdan.
Ya sen bu odaları nasıl ezberledin ya?
Odaları değil şeyleri ezberledim, katları.
Biz her dakika bir oynamadık ki bu oyunu. Şimdi aşağı mı?
Bizim bir aşağı katta abla hızlan.
Aha. Böyle bok yeriz.
Ben sana demedim mi kaç diye? Lan Lamborghini bırakan gibi gidiyorsun.
Allah'ım ne olur gelmesin. Allah'ım ne olur gelmesin. Allah'ım ne olur gelmesin. Allah'ım ne olur gelmesin. Gelmiyor. Sen aşağılarda takıl. Şuna bir de bakalım.
Aynen aşağı iniyor.
Kaç merdiven iniyor?
En aşağı.
Benim oraya inmem lazım ama.
En aşağı katta boş ver oraya, buraları arayak. Aa, testereyle kesebilirsin.
Kesebiliyoruz.
Herhalde.
Uydurdum.
Çocuğum sen dünyaya ahireti bu oyunla beraber mi geldin?
<laughs>
Tövbe estağfurullah, zaten şuna da korktum. Burası neresi oğlum?
Çömelme.
Burası neye çıkıyor ya? Lan bu ne?
Portal gibi bir şey.
Portal. Ay gitmeyeceğim ben.
Bence git bak, bir şeye benzer.
Ya giden cevizi bulursa?
Ya yok yok, sen bir git. Sen bir git.
Bismillah. Lan. Oğlum burası nere?
En aşağı kata indik, bok yedik. <gasps> Nereye geldik lan bir? <gasps> Abi, abla.
Her bok senin yüzünden. Her bok.
En aşağı kata indik ve o da buradaydı.
Her bok senin yüzünden başımıza geliyor. Aa, buradan nasıl çıkacağım?
Bence videoyu durdurup biz göz toplayalım.
Videoyu durup göz toplayıp gelelim artık. Toplayıp geldik arkadaşlar. Şimdi bakalım bir.
En üst katta yardır abla. En üst katta, biz burada değil.
Ya dur dur. Ya bak.
En üst katta.
Hayır.
En üst katta.
Değil.
En üst katta diyorum. En üst katta.
En üst kat. Tamam. Zaten ben. Bismillah.
Onlardan mı korkuyorsun? Oha ya.
Evet. Korkuyorum. Al işte kaç diyor. Bismillah. Bacım hani sen alt kattaydın. İnsan dışı yaratık. Evet arkadaşlar, biz biraz oyalandık. Çıkışı bulamamıştık çünkü. Çıkışı bulduk. Oh olamaz. Bu oyunu bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yarın terk edilmiş olmasını gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Nedeni onun beni çağırmaya devam ettiği, hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Geçtik arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Şu reklamı atlayıp hemen gelelim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü geçtik. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağ ve solda çıkan iki videoyu izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.